Analig. Tan tan tan, tun tun tun. Tantun tantun, Tantunispor'la yepyeni bir Analig heyecanına, Analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam 52. bölüm hemşerim. Buradan Ordu'ya, Ordu'dan bizleri takip edenlere, TANTUNİSPOR fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Kaldığımız yerden Analig'e devam ediyoruz gençler. Biliyorsunuz bir önceki videoda Premier Lig'de berabere kalmıştık ve FA Kupası'nı almayı başarmıştık. Gayet de keyifli maçlar olmuştu. Şimdi direkt hız kesmeden durun, görüşmeler diyor. Görüşmelere bir bakalım. Takımın bana istek gelmiş birilerine. Kime gelmiş? Tomane'me istek gelmiş. Hakan Balta'ya istek gelmiş. Ellemiyorum bile. İstemiyorum çünkü. Ve zaman ileri al deyip sonraki maça git diyoruz gençler. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Dinamo Zagreb olacak. Şampiyonlar Ligi'nde her şey yolunda gidiyor. Ama forma değiştirmemiz lazım. Bu formalar karışır. Deplasman değiştirsin, sarı giysin. Şöyle bir tatlı, şöyle bir güzel oyun planı diyelim ve hemen durumumuza bir bakalım. Ruhumuz 94. Baba iyiymiş. Varan yalnız çok iyi değilmiş. Onun yerine Oliveira girsin. Ne yaptım ya? Dur, kafam karıştı. Varan şuradan çıksın. Varan yerine Oliveira giriyor. Umtiti yorgun. Umtiti'nin yerine Varan giriyor. <laughs> Ha, Cannavaro girsin bakalım ya. Cannavaro'yu oynatmış olalım. Danilo yorgun. Onun yerine sağ bekimiz tabii ki Bellerindi. O oynasın. Bu sefer bir şey söyleyeceğim. Bu sefer bir dakika bakalım şöyle forvetlerimize. Bu sefer Tomanem'le giriş yapmak istiyorum gençler. Sonra Sane iyi, Depay da iyi, Rodriguez de iyi. Bakalım şöyle bir iyi. Salih Uçan göçüşteymiş. Hakan Balta baba şu anda bıdı bıdıyı kesiyorum ve 92 ruhumuz var. Başlama vuruşu diyoruz. Tantuni sporumuza her zaman olduğu gibi yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer orada gol atacak olursak gençler, salla kafayı, gol müziğimiz var. Kafalar hazır mı gençler? Önce birazcık böyle çevirelim. Çevirelim biraz, yalama olsun şöyle. Heh. Bir anda bak küt küt sesler geliyor. Hazır mıyız? Salla! Salla! Salla kafayı, salla! Ve eğer olur da gol yiyecek olursak, ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? İnşallah hiç üflemeyelim. Çünkü Şampiyonlar Ligi bu. Boru değil, Şampiyonlar Ligi. İşte TANTUNİSPOR hak ettiği yerde. Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda gayet iyi gidiyor her şey. Şimdiki rakibimiz Dinamo Zagreb. Biz var ya yeriz bu takımı, yeriz. İşte oyuncular tünelden çıktılar. Az sonra müthiş mücadele başlayacak dediğim anda mücadele başlıyor. Rodriguez geriye döndü. Sakin bir oyun tarzı düşünüyorum. Emrecan verdi pasını Hector Bellerin. Hector riskli hareketler o bölgede. Cannavaro havadan bir pas Oliveira'ya doğru. Oliveira baktı arkadaşlarına. Orta alanda Dele Alli'yi gördü. Dele Alli hemen orada Joric.
Pres yaptı ama Emrecan güzel, aferin sana. Şu pas güzel, Tomane kaldırır mısın? Ulan Tomane. Sombrero yapacaksın ya. Sombrero lan. Bir şey yok yani. Çok güzel. Bir şey demedim. Offside mı değil. Tomane. Enteresan bir şey yaptım. Son anda kafasını karıştırdım gençler. Bunu yapmayı seviyorum. Yapay zeka bir yandan ne oluyor dedi. Orada dedi Tomane'yi vuracaktı dedi. Nasıl oldu dedi. <laughs> Derken gelirken Rodriguez vurdu. Kaleci bak son anda ayaklarıyla kurtardı. Kornel. Dakikalar 8. Stratejimizi açalım. Ve bakın şu gollük bir orta. Gollük. Bak bak bak. Tomane indir onu Tomane. Tomane. Gelişine vurur musun? Bir daha topa bir daha vuruyor Tomane. İkinci golünü kaydediyor Tomane. İki kere sallayın kafayı gençler. <laughs> 20 kişinin arasından Tomane tomçurdu kafayı ya. Gömçürmedi, vurmadı. Bak tomçurdu. Gale ağlarını titretti. İşte budur gençler. Hazır mıyız? Sallıyoruz kafaları. Salla! Salla! Tomane için salla! Sallayın kafaları. Tam dur, fazla sallama. Çünkü hemen başlattı terbiyesiz. Rodriguez al onu, alamadı. Bir daha al onu, alamadı. İşte bu. Hayır, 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 hayır. Ho, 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 ho. Çok yakın geçti, çok. Aman dikkat çocuklar ya, ne yapıyorsunuz? Şımarmayalım hemen, kafa sallayalım derken. Gol sevinci yaparken valla gol yiyecektik. Oliveira. Biraz rahatladık. Baba şimdi. Müthiş bir pas babadan. Kötü bir pas babadan. Geç, aferin işte bak. Hah, pas vereceği yerleri kapatırsanız şamşırıp kalıyor rakip. Ademi. İşte Emrecan. Güzel pas. Tomane'den nefis bir ara pası. Sane'sin sen. Gömersin oradan. Basit gol şimdi. Geç mi kaldın? Sane vurdu. Değişik bir şey olmadı. Pas atayım içeri dedim. Kaleci maşallah. Panter oldu panter. Korner kullanacağız. Tekrar stratejimizi açalım. Bakın gollük orta diyorum, gol geliyor. İşte gollük orta. Sane de olur. Bonusuyla vurdu Sane. Neresiyle vurdu? Kulağıyla vurdu. Ne yaptı anlayamadım. O saçlar bonus ya. <laughs> Sekiyor oradan böyle. Yay etkisi yaratıyor herhalde. <laughs> Saldır tantan yazıyor. Bıdı bıdı etme yazıyor arkadaşlar bakın. Dakikalar 16. 1-0 öndeyiz değerli futbol severler. Tantuni sporumuza can kurban. Sosa şimdi. Sosa. Tomane ayak koydu. Aferin sana Tomane. Aferin sana Tomane. İyisin. Seni seviyoruz Tomane. Sosa, Tomane hemen. Çoklu pres, toplu pres isteğinde bulundum oyuncularımdan şu anda. İşte bu, işte bu. Depay. Çok güzel. Tomane. Aa, aa, acıdı ulan. Acıdı, acıdı. Canım acıdı hakem. Tomane'ye bir vurdular. Benim canım acıdı burada. Lan. Delali. Sinirlendim. Şu anda sinirliyim. Ve o sinirim gol olarak geri dönecek.
Bir şeyler yapıyordur bakalım. Bir şeyler yapıyor gençler Babür. Anlayacağız. Dur, onun kokusu çıkar birazdan. Deli Ali'den L1 artı üçgen Depay'a. Gelişin oradan Depay. Hay direkt bir daha olmuyor. Sane. Nefis bir çalım gördünüz mü? Yap ortayı. Vur kafayı Depay bir daha. Olmuyor, olamıyor bir türlü. Gelişine Depay bir daha. Aa! Ali Karimi Depay neler yaptı? Müthiş bir pas. Tomane. Şimdi yediler. Yediler arada olmaz. Dokunma şuna. Dokunma şuna baba, Allah rızası için saçmalama. Senin mantaliten bu mu? Ne yapıyorsun? Taca giden topa neden dokunuyorsun? Vay arkadaş, ne pozisyonlar oldu. Hadi bakalım çocuklar. Tomanem L1 artı üçgen işte budur. Alırsın sen Tomane'sin. Alamadın. Rodriguez sen alırsın. Alamadın. Her yer sarılı oyuncularla çevrili. Nasıl oluyorsa o. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Pas yollarını kapatın. Çoklu pres, toplu pres. Rodriguez. Kim o? Stojanovic. Tomanem alamadı onu. Paolo Macado. Emre Can şimdi aldı, verdi pasını. Tomanem kaçıyor oradan. Sane'den kötü mü? Hadi be. Biraz daha dışarı doğru ataydı iyiydi. Sosa, bir oyun oynatmıyoruz rakibimize ve Şampiyonlar Ligi olduğunu tekrar hatırlatmak isterim değerli futbol severler. Şimdi Sane verdi pasını Tomane'ye. Tomane'den klas. Yapıştır alnının ortasına. Yani gülüyoruz ya. Gülüyoruz, ne yapalım? Nereye şikayet edelim? Kimi kime şikayet ediyoruz ya? Manuel Neuer. Kaç metre? 47. Dikkatle izler miyiz? Hadi be! Hadi be! Pekala Emrecan Indira Gandhi yaptı. Tomane. Tomane yaptı ara pasını. Oraya değil ama olur. Deneme 1-2-3. Çok güzel. Oo, 90'dan çeliyorsun. Ne biçim kalecisin sen Jezina. Adını sanını ilk defa duyuyorum ya. Jezina nedir? Pekala ikinci yarıya başladı dedik. Heyecan dozu çok yüksek bir mücadele. Ve Henrique'nin vuruşuyla mücadele başladı. Depay alır onu. Aferin Depay. Şimdi baba. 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 Verdi. Aa, verdi pasını dedim baba, neler yaptın orada sen. Deli Ali. Gel buraya. İşte bu. Evet işte bu. Oyun oynatmıyoruz. İşte bu. Pres devam devam devam. Çoklu pres, toplu pres. Deli Ali pası vermesin sakın. Verdi. Tamam işte püskürtün. Püskürtün. Deli Ali bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Evet işte bu. İstediğim oyun bu. Hataya zorluyoruz. Şu anda hata yapacak. Hata yapmaya hazırlanıyor. Yapmadı. <laughs> Terbiyesizler yapmadılar. Ama orada Rodriguez diyor ki yapmasalar ne olur diyor. Tomane oradan kaçıyor. Depay'dan Tomane'me geçmeyen ara pası. O ara pasları çok zor. Emrecan. Coric. Aferin. Rodriguez geç. Faul var, ayağıma vurdu.
Delali'sin sen. İşte busun sen. Geçmiş olsun. Yeter artık Tomanem. Yeter artık Tomanem. Elini kolunu kaldırıyorsun da Tomanem. Toplara koşmuyorsun. Oyuncu değişikliği gençler. Tomanem bitti çünkü. Çok çabuk yoruluyor ya. Ne yapacağız bilmem Tomane'yi. Yerine Alexander sonunda ya Alexander. Zaha girsin. Hayır. Evet Zaha. Zaha girsin Sané'nin yerine. Ve Emre Mor'u sokuyorum. Enteresan bir değişiklik. Enteresan. Depay'ın yerine. Soktum. Sokamadım mı? Bir dakika. Emre Mor neredesin? Hah. Emre Mor gel bu tarafa. Şöyle güzel. Şöyle bir tatlı. Bir değişik hakkım daha var. Bir dakika bir şey yapamadım ben. Bir şey. Lan bir dakika. <laughs> Bir dakika gençler tuşlar karıştı. Ha Zaha girmemiş. Bazen bir takılıyor bir şey oluyor ve doldu. Hakkı değişiklik. Doldu. Doldu hocam doldu. İşte bu baba. Haydi çocuklar haydi. Bir gol daha atar mıyız? Bir gol daha atarsak çok rahatlarız. Ve TANTUNİSPOR efsanesi Şampiyonlar Ligi'nde devam eder. İşte Alexander giriyor. Bütün ümitler, bütün umutlar. <laughs> Bütün ümitler, bütün umutlar. <laughs> Allah'ım ya. Alexander'da. Haydi bakalım. Hadi Delali. Olmadı. Paulo Oliveira işte busun sen. Ver pas. Oha Oliveira. Oha Oliveira. Ya. Alexander. Emre Mor. Emre Mor enteresan füleli adımlar, füleli çalımlar. Müthiş bir ara pası Delali'yi kaçırıyor. Delali baktı, geriye döndü. Rodriguez'e. Rodriguez içeri baktı. Gömebilir. Şut atar gibi yaptı. Çalım yaptı mı olmadı. Şimdi güzel topu kaybetmeyin baba, geri dön. Emrecan'a. Emrecan nefis çekti. Faul var. Faul var. Al. Bizde yok o tuşlar. Bizde yok hiç. Terbiyesizsiniz işte. Ama nereye attın oraya olmaz. Her yer olur oraya olmaz. Bir şey demedim. Cannavaro şimdi. Delali yap ara pasını. Ya var ya. Terbiyesiz oynuyor çok ya. Vallahi çok terbiyesiz oynuyor. Alın oğlum. Çabuk alın onu. Henriquez. Al onu. İşte bu. Çok güzel paslar bunlar. Şimdi Alexander çek. Çekti mi güzel. Alexander gömersin orada şimdi. Vakit kaybet. Dibinden direğin yaladı geçti. Ya gamepad değiştireceğim ya. Vallahi benim gamepad'de bir arızam var. Nedir? Gene bozuk gamepad'imi aldım. Ne yaptım bilmiyorum. Jezina. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Aferin Alexander. Çok güzel bir pas Alexander. Çok güzel bir orta. Zaha vurdu. Offside. Vay arkadaş ya. Gol olmayı hak eden bir atakta ama olmuyor. Dakikalar 76. Ve gole çok yaklaştı TANTUNİSPOR. Delali indirdi. Alexander oradan gömerim. Oradan gömerim. Beklemem bile. Alexander! Kaleci Panter ya. Dokunma! Dokunma! Ulan! Oo, baba senden oradan bir plase bekliyorum. Yapabilir misin? Oha artık.
Gel gel. Gel buraya. Yap ortayı. Vur kafayı. Zaha rovaşeta. Hadi be. <laughs> Çıldıracağım gençler. Lan neler yapıyorum neler ya. Olmuyor ya. Ulan Zaha ne güzel vurdu. Emre Mor'a bir gel. Olmuyor ki şunlar. Hiç daha olmuyor yani. 80. dakika. Cezina. Kullandı kaleci vuruşunu Emre Mor. Bu kanatta kimse yok. Dikkat çocuklar. Delali niye sen o kanattasın? Onun aferin Delali. İşte bu yüzden diyor. Delali kaptırma çocuğum. İt onu. Olmadı. Delali önüne geç, pas verecek çünkü. İşte bundan bahsediyorum. Bana böyle oynayacak. İşte bu ya. Bana böyle oynayın. Ciğerimi yiyin. Şimdi güzel bir pas Alexander'a. Alexander neler yaptı Alex? Şimdi Alex ayağına vurdular. Faul alsana Alex orada. 2 dakikada böyle sendeliyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Oraya buraya sekeceğine şu faulü al. At kendini yere biraz. Şimdi Rodriguez. Oo, eyvah bu tehlikeli. Bu tehlikeli çünkü şu anda yapamıyorum hiçbir şey. Müneccimlik devam ediyor gençler bizde. Müneccim olma. Müneccimlik devam ediyor. Daha orta sahadan anlıyoruz golü ya. Pekala. TANTUNİSPOR kaldı şurada 2 dakika ya. Olur muydu şu gol? Yapılır mıydı şu gol ya? Al onu Delali. Ama ya artık 3 kişi peşinde ya. Yetti gari. İtele şunu Rodriguez. Çıkmasın hocam. Yani bir şey olduğundan değil. Biz birinciyiz zaten de. Hani niye bu kadar kastırıyorsun ki? Son 2 dakikada orta sahada aldığı topu direkt gol yazan, tek hataya olan bir takım yani. Ve gol attılar. Bir sonraki maçımız gençler Premier Lig'de olacak ve çok kritik bir maç. Liverpool'la olacak. Önceki maçı unutuyoruz gençler. Şimdi Cannavaro ilk maçına çıkmış. Güzel. Liverpool'la önemli bir maç. Bu maçı da almamız gerekiyor çünkü Premier Lig'de artık tamam artık yani. Çünkü bizim kaybetme lüksümüz yok. Puan kaybetme lüksümüz yok. Bütün maçlarımızı almamız gerekiyor. 3 puan bizim için pek bir kıymetli. Costa yani pek sevmedim seni Costa. Alexander girsin. Zaha girsin Sané'nin yerine. Ondan sonra şöyle bakıyoruz. Toledo mu Depay mı? Depay tabii ki. Tomane orada kalsın. Leno. Kaleci Leno o. Şöyle iniyorum aşağılara. Hector Bellerin patlama seviyesindeymiş. Patlayın çocuğum patlayın. Sen necisin? Ofansif orta saha. Yok sen bir dur. Tamam Cannavaro, Umtiti. Umtiti'nin yerine girsin. Takım şöyle bir fena değil gençler ve başlama vuruşu diyoruz. Tantuni Spor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Premier Lig bu.
Sevgili öğrencilerim, sevgili Tantuni sporlu oyuncular, Premier Lig adam olun. Aklınızı alırım. Tantuni ayranı keserim sizden valla. Aç kalırsınız. Sürüm sürüm sürünürsünüz ona göre. Haydi bakalım. Ve Liverpool deplasmanına gidiyoruz değerli izleyiciler. Anfield stadında gerçekten çok muhteşem bir atmosfer var. Tribünler tıklım tıklım dolu. Nostalji formamızı giydik. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ve mücadele başlıyor. Yağışlı bir havam var. Tam göremiyorum da. Baba indirdi şimdi Depay'a. Depay'dan Rodriguez verdi Alexander'a. Alexander verdi pasını Depay'a. Depay verdi Alexander'a. Alexander deneme yapıyor Alexander. Kalecinin üzerine kaldı Mignolet. Dakikalar 4. Lallana. Rodriguez ona pres yaptı. Ona rağmen vermeyi başardı pası. Ama orada Depay var. Ara pası kötü mü? Evet kötü. Al bunu, alırsın onu, alamadın onu. Emrecan indir çocuğu. Aferin sana. 3 puan istiyorum. O yüzden çok şut atmam lazım. Delali. Dellen çocuğum. Dellen çocuğum Delali. Aa, sağıyla soluyla vuruyor adam ya. Az farkla kaçtı. 9. dakikanın içerisindeyiz. İki kere gole yaklaştı TANTUNİSPOR. Zaha. Çeju. Zaha al onu. İşte bu. Ah be, taç güzel. Taç bizim. Taç bizim. Evet. Hector Bellerin kullandı şimdi Zaha. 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 Bellerin'i gördü. Hector diyorum Bellerin. Nefis bir orta. Vur kafayı oradan Depay. Memphis Depay boru değil. Bir kere daha vur o topa Depay. Adamın aklını alırım diyor Depay ya. Depay'dan çok memnunum gençler. Atıyor, veriyor, alıyor, savunuyor. İşte bu Mignolet'yi var ya çaresizliğe uçurdu. Kim? Memphis Depay. İşte golün tekrarı. Hazır mıyız gençler? Salla, salla, salla kafayı, salla, salla, salla. Memphis için salla. Yeter. Henderson. Verdi pasını Sturridge. Geriye döndü Henderson. Çeju. Hadi alamadım. Bir gol daha atmam lazım. Patlayacağım patlayacağım. Liverpool'a patlayacağım ya. Dele Alli'den güzel bir pas. Geçmiyor ama. Kim o? Mane. Dele Alli. Rodriguez. Dur, erken yaptın o hareketi. Dele Alli. Af. Ya Dele Alli var ya. Sen de çok memnunum senden de. Rodriguez'den şimdi güzel bir pas. Zaha'dan kötü bir pas olacak. Olmadı. Alexander iki kişi birden nasıl kapattı Alex'i? Alex sıyrılmayı başardı. Luis Gustavo'yu falan bir izleyin. Mane. Desteğe gelin. Güzel bir pas şimdi babaya. Babadan bir ara pası geçmiyor baba. Ne yapıyorsun, öyle kötü ara pası yapılır mı? Yapılır mı o ara pası? Kay ulan kay. Nasıl olsa faul yok. Ha bize verdi. Topa müdahale. Topa müdahale. Lovren kullandı uzaklaştırma tuşu. Cannavaro indirdi şimdi.
Delali, Depay, nefis bir ara pası. Alexander bekletmedi. Zaha şimdi. Zaha, Zaha, Zaha sürüyor topu. Zaha içeriye baktı. Sokuldu. Geriye döndü. Ulan dönebil geriye. Hector Bellerin. Kimse yok geriden destek veren orta alanda. Emrecan! Oraya çıkacağı belliydi o topun Emrecan'la. Niye öyle vurduysan? Sevgili Alexander eski takımına karşı oynuyor değerli izleyiciler. Bakalım gol atar mı? Atarsa sevinir mi? Daha önce atmıştı geçtiğimiz sezon, hatırlayacaksınız ve sevindi dibine kadar. <laughs> Hiç umurunda değil. Adam doğuştan Tantunisporluymuş, haberimiz yokmuş ya. Şimdi Alexander'dan güzel bir pas. Alexander ama ittiler Alex'i. Lallana, Alexander pres yapıyor. Kovalıyor rakibini. Lovren güzel. Depay alamadı. Mane etkili geliyorlar yalnız. Origi işte bu. Geçmiş olsun. Çıkmasın o top. Alexander'a koş diyorum. O yürümeyi tercih ediyor. Çünkü bitti. 35. dakikada bitti. Ve kontra atak yiyoruz. Aman dikkat çocuklar. Baba işte busun sen baba. Ve taç atışını kullanıyor şimdi Liverpool. Henderson, Rodriguez. Güzel, alın onu. Alamadınız onu, geçmiş olsun. Son anda be. Delali'den güzel pas. Haydi Emrecan. Kaçırıyor adamını ama kandırıyorum şu anda. Emrecan'la biraz oynamak istiyorum. Emrecan baktı kaleye. Emrecan şimdi vuracak. Emrecan vurdu. Milyarda bir olacak şey oldu. Tekrar. Yani sevgili Konami'nin gerçek futbol maçlarında olasılıksal hesaplamaları oyuna aktarışındaki yanlışlıkları görüyoruz. Uzun bir cümle oldu ama anladınız. Normalde milyarda bir olacak bir kombinasyon. Daha doğrusu kombinasyonda olasılık diyelim. Ama %1 oluyor. Aradaki fark o. Şut atıyorsunuz, rakip oyuncuya çarpıyor, kaleciye gidiyor o top. Havalanıp. Hiç başka bir yere gitmiyor. Pekala, ikinci yarıya başla dedik. Mignolet kullandı. Bir gol daha istiyorum sizden oyuncularım. Origi. Dikkat. Cannavaro. Güzel. Rodriguez. Nereye verdin göremiyorum. Zaha. Güzel bir pas. Hector'sun Bellerin'sin. Zaha'yı gör. Güzel. Zaha şimdi geriye döndü. Rodriguez'e verdi. O da geriye döndü. Delali. Rodriguez'i gördüm. Rodriguez önüne aldı. Rodriguez vurur. Rodri. Milyarda 1 2. Dakikalar 55. Depay sen koş ona. Alırsın, alamadın. Hadi Mane verdi pasını şimdi. Dediğim anda verdi. Origi aman dikkat çocuklar. Sturridge pas verecek o. İşte bu. Benim topum o. Az sonra oyuncu değişiklikleri yapılacak. Emrecan, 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 Emrecan. Emrecan hala top Emrecan'da. Şimdi bir pas düşündü. Alexander'ın önüne. Haydi be, nasıl offside?
Allah Allah. Pekala. Oyuncu değişikliği yapalım hemen. Hemen durduralım oyunu. Alexander öldü bitti. Çok çabuk yoruluyorlar dediğim gibi. Alexander çıkıyor. Yerini Costa'ya bir şans daha verelim mi? Verelim pekala. Zaha çıksın yerini Hulk'a bıraksın. Ve Rodriguez çıksın yerini Emre Mor'a bıraksın. Şöyle bir güzel, şöyle bir tatlı oldu. Bakalım yeni giren oyuncularımız neler yapacaklar. Çejo, Zaha orada pres yapan isim. Koşmuyorsun Zaha, ne yapıyorsun? Ah! Koş diyorum, bakıyorsun. Emrecan olmaz. Rodriguez ne bileyim gole hazırlık yapıyor şu anda bence. Alexander güzel. Şimdi yar bakalım oradan Alex. Yar bakalım Alex, kandırdım. Zaha'sın sen. Şimdi Alex'i gör. Alex dön. Kontrol edebilseniz güzel olacak da edemiyorsunuz ki. Zaha müthiş hareketler. Hector'a bellerine. Gelişin orta. Rodriguez! Ah be! Nasıl becerdin oradan oraya vurmayı sevgili Rodri? Sevgili kaptan Rodri. Nasıl yaptın onu ya? Öbür köşeden öbür köşeye kafa vuruşu mu olur ya? Gömsene şu tarafa. Öğretmemiz lazım hepsine. Ve oyuncular değişti sonunda. Mignolet. Costa şimdi. Pres yapıyor Costa. Gustavo pas veremedi bak. Güzel. Depay şimdi pas veremedi. İşte bunu bekliyorum. İşte bunu istiyorum sizden. İşte bunu istiyorum. İşte bunu istiyorum. Hata yapmaya zorlayın. Dele Alli orada ne güzel pres yapıyorsun sen. Ama ah be, alabileydin iyiydi. Costa şimdi. Mignolet. Yine riskli paslar. Gomez. Hulk. Ne oldu? Çıkamıyor musunuz sevgili rakibim? He? Sevgili Liverpool. Çıktılar valla. Mane şimdi. Aferin baba, nereye çıkıyorsunuz dedi baba. Depay güzel bir ara pası o Costa. Costa'sın sen. Faul var orada. Ama umurunda değil. Baba nasıl koştu oraya? Ama Klein. Klein aferin Dele Alli. Göm ulan Dele Alli. Hak ettim bunu. Dele Alli. Çok kötü vurdum be. Yani Dele Alli ona var ya şöyle sağlam vurman lazımdı yerden biraz. Olsun. 77. dakikanın içerisindeyiz. Costa presimiz devam ediyor. Costa şimdi yine çıkmayı başardılar Klein. Ama orada yine Dele Alli var. Touch. Bir iyi gidiyoruz. Bir ne oldu? Faul mü yapmışım ben bir yerde? Aa, bana faul yapmışlar. Güzel olur. Dele Alli hemen yanındaki arkadaşına verdi. Çok güzel bir paslaşma. Dele Alli. Offside yok. Depay'a bak şimdi, bak bak. Depay var ya sen bir tatlı bir adamsın be. Dur bakayım. Depay! Ho, öbür köşeye neden vurmuyorsunuz? Öbür köşeye vuruyorsunuz. Ters köşelere.
Dakikalar 80. Yine Mignolet. Yine ayağıyla başlatıyor. O bunu hep yapıyor. Hulk şimdi pres yapıyor bakın. Hulk verdi pası yine de ya. Oraya vermez diye düşündüm. Gomez. Orta alanda büyük bir boşluk var. Emre Mor. Daha yeni görüyoruz Emre Mor'u. Milner. İşte bu baba. Ver pası. Benim topum. Benim topum. Güzel. Costa'dan bir pas ki öyle böyle değil. Güzel. Depay şimdi kaçıyor ama Depay alırsın onu sen. Depay'sın çocuğum. Depay güzel kıvırdı çevirdi. Depay içeri sokuldu. Fuleli adımlarla faulümü vermediler. Bizde yok o tuşlar. Bizde yok. Ölümüne kayarım. Umurumda bile olmaz. Vermiyor faulleri. Al işte böyle oyun mu olur? Yaptım ara pasını ki çok güzel. Costa göm ulan onu. Gelişine Hulk. Hadi be direkt olmaz. Emre Mor iteli olmuyor. Alın şunu alın. Hiçbir şey yok. Topaydı. Topaydı. Topaydı ya. Al onu Costa. Costa gitmiyorsun adama doğru. Gitsene. Al onu. Lan. Gomez. Kanada atmasınlar. Kanada atmasınlar. Ortaya hallederiz. Milner. Güzel. Hadi ya bitir hoca şunu ya. 1-0 öndeyiz. Dur baba. Sakin baba. Verdi pasını. Şimdi Emre Mor. Uzun bir degaj. Ve bitti. Ve bitti gençler. 1-0 oldu. Bizim oldu. Alıyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Çok kritik bir dönemeçti bu. Ve işte TANTUNİSPOR böyle seviniyor. Ama Liverpool çimlere gömülüyor. İşte böyle üzgün oyuncular. Aferin sana Tantan. Helal olsun sana Tantan. Maçın adamı kim olmuş bir bakalım. Maçın adamı Memphis Depay tabii ki. Helal olsun sana çocuğum Memphis Depay. Gençler 4. sıraya çıktık. TANTUNİSPOR 4. sırada 15 puanla ve her şey yolunda gidiyor. Artık stres yapmaya çok gerek yok. Çünkü dediğim gibi Babür bizimle uğraşacak ama biz maçlarımızı alarak ona en güzel cevabı vereceğiz. İşleri iyi gidiyor. Bu videodan bu kadar olsun. Bir Premier Lig, bir Şampiyonlar Ligi maçımız vardı. Bu da Premier Lig maçımızdı. Milli takım maçlarımızı evet yapmak istiyorum ama şu dostluk maçları bir bitsin. Ondan sonra yapacağız. Bir de onlara forma ekleyeceğim. Formayı eklersem sizleri paylaşırım zaten. Gençler sizleri çok çok seviyorum. Yorum yazmayı unutmayın lütfen. Ve kanalımıza sese gelenlerin arasına katılmak için aşağıda mutlaka abone ol butonunu tıklayın. Ayrıca süper sese gelenler arasında yer almak istiyorsanız hemen abone ol butonu yan tarafında bulunan böyle çan işaretine benzer bir tane bildirim sembolü var. Tıklayın onu, bu kanaldan gelen bütün bildirimleri alın deyin ve videolardan anında haberdar olun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Öyle boş durma, sen de sese gel. Haydi boş durma, sen de sese gel. Öyle boş durma, sen de sese gel. Abone ol, tıkla, sen de sese gel. Sen de sese gel. Gel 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 gel. Sen de sese gel. Gel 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 gel. Sen de sese gel. Sese gel.